Merhabalar, nasılsınız? Ee, umarım iyisinizdir. Ee, videoyu çok da uzatmadan dünkü yaptıklarımı göstereceğim. Ee, bugün ayın on altısı, ee, on beşi, e, bugün ayın on altısı dünkü yaptıklarımı göstereceğim. Ee, çok da uzatmadan başlayalım. Şöyle göstereyim. beş buçuk saat çalıştık. Videoyu mutfakta çekiyorum. Ee, kendi odamda e, müsait değil şu an. O yüzden e, mutfakta da şimdi videoyu çektikten sonra çalışacağım. E, sorun değil ya, yerde çalışırız. Şöyle başlayalım. Evet. Şöyle yirmi soru çözdük. Şöyle. Evet. E, şimdi yazım kurallarından da üç video dinledim. E, bugün de şöyle bakalım. altı. Daha kaç video varmış? üç video daha varmış. Bugün de üç videoyu bitirsem noktalama işaretlerinin, ay, yazılım, e, yazılım kuralları ne abi? Yazım kurallarını bitiririz video olarak. Sonra sorularını çözerim. Ya Türkçeden iyi ilerlemiş oluruz. Ya şu Türkçeyi e, hani e, yirmi Eylül'de deneme sınavları başlıyormuş. Yani Özdebir zaten Özdebir başlıyor Eylül'de. E, o zamana kadar T Y T Türkçeyi bitirsek çok iyi olur. Hani sonuçta T Y T Matematiği hepsini o zamana kadar bitmez ama en azından T Y T Türkçe bitse çok iyi olur. Ya T Y T Matematik'te zaten geçen seneden kalma birikimlerim var. Yani şu an e, denemeye girsem e, Özdebir de zaten aslında biraz matematiği kolay soruyor. Yani Özdebir'e girsem şu an yirmi yirmi beş net yaparım. yirmi beş yapamam da yirmi yaparım. E, tabii ki T Y T Matematiği de bitireceğiz ama e, deneme sınavlarından biraz sonraya kalır o. E, zaten deneme kulübüne yazılmayacağım ben. Deneme kulübü e, e, internet üzerinden denemeleri satın alıp kütüphaneye gidip kütüphanede çözeceğim. Çünkü deneme kulübü fiyatlarını çok e, pahalı buldum ya. Bilmiyorum. İnternet üzerinden alsam daha karlı. Neyse, bu konuyu tartışmaya gerek yok. Ben bu sene öyle yapacağım. E, niye bu kadar çok konuştum bilmiyorum. Hadi çalışmanı göster abi, ne konuşayım. Şöyle açabilirsek. Heh. Şöyle yazım kurallarına başladık. Bu arada e, bilmediğim bayağı bir şey öğrendim ya. Ben geçen sene yazım kurallarını e, sorularını çözerken hani mantığa göre yapıyordum. <laughs> Buradakileri görünce gerçekten e, kuralları varmış bunların. Ben geçen sene mantığa göre mesela git gide yazıyor mesela. Git gideyi ayrı yazmış. Mantıklı değil diyordum, işaretliyordum. <laughs> Böyle bayağı ilerle kaç sayfa? dört sayfa ilerledik. Bugün de e, birleşik sözcüklerin yazımına geçeceğiz. E, bunu da yere atalım.
Evet, e, T Y T Fizik'te de e, dayanıklılık e, işledim. E, konu tamamen bitti ya. Madde özellikleri bitti. Zaten dayanıklılık bayağı kolay. bir bölü H yapıyorsun, cevap geliyor zaten. E, şöyle dayanıklılığı hallettik. Sonra adezyon, kohezyonu da hallettim oturmuşken. Bunlar da kolay. Sorularını çözdük ve harekete geçeceğiz. Bugün geçeceğim ona da. Zaten programda var. Yapacağız. Şimdi soru bankasını göstereyim. <clears throat> Şimdi soru bankasını da gösterelim. Şöyle. Şuradan mı? Şuradan başlıyor, evet. Bilgi Sarmal'ın soru bankası iyi ya. Bir üç dört beş kadar olmasa da iyi. üç dört beşi geçen sene çözmüştüm ama bu sene bir daha alamam dedim. Elimde bu varken çözeyim abi. Bir daha kitap almaya ne gerek var? Ee, T Y T Fizik de böyle bitti. Bu arada bir marjinallik yapayım dedim. Şu kitap vardı. Bundan bir az bir şey soru çözeyim dedim. Bir de akşama doğruydu. Bir bakayım nasıl bir şey dedim de çok sıkıldım ya. Şöyle beş soru çözdüm bıraktım. Bu kitabı çözeceğim ama. Ee, çözeceğim. İşte yapamadığım konuları dinleyeceğim. Ya sosyalden ben ee, geçen Y K S iki bin beşte çok yanlış yaptım. E, nedeni de şeydi yani, matematikte çok zaman harcayıp beş dakikada sosyalden on soru çözdüm ve dokuz yanlış geldi. Mükemmel yani, bayağı hızlı çözmüştüm ondan. Dedim zaten ya sosyalliğe çok iyi gelecek ya da çok kötü gelecek. Ee, kötü geldi. Yapacak bir şey yok. Şöyle e, geometriden de şöyle üçgende açılara daha gelemedim ya. Şöyle. Biraz yavaş ilerliyorum. Nerede kalmıştım ben? Ha, şurada kalmıştım, evet. Şurada ilerledik. Şu soru çok iyiydi. Şöyle. Üçgende aç açılara kaç kaldı ya? iki. Ya bir on sayfa falan var ya. Öyle. Bunu da atalım. Ve son olarak T Y T Matematik. Bunda da şöyle hatırladım, evet. Şuradan başlamıştım. Şu soruyu yapamadım. Hiçbir şey anlamadım ben bu sorudan. Şu sorudan da bir şey anlamadım. Böyle. Asal sayılara geldik. Ya bitmiyor ya. Anasını satayım. Günde üç test çözüyoruz gene bitmiyor. Baksana şuraya bak. Yani kırk sekiz sayfa temel kavram sürüyor. Ya şu konular kolay ya. Ben bunları yapabiliyorum. Ondan sonra ne geliyor? Ondan sonra ha, birinci dereceden denklemler falan geliyor. Tamam. Öyle günüm böyleydi. Beş buçuk saat. Ee, şimdi oturup e, bugünün çalışmasını yapacağım. Şöyle programı da göstereyim. <clears throat> Şöyle.
Annetle. Heh. Yine paragraf. Hareket kuvvet, açılar. Büyük ihtimal üçgende açılara gelirim. Hatta üçgende açılarda ilerlerim bugün. Umarım. Yazım kuralları. T Y T kimyaya da başlayayım diyorum. T Y T kimyada e, şöyle göstereyim nereden ilerleyeceğim. Tabii ki Görkem Şahin'den ilerleyeceğim de. Şöyle yani genel tekrar kampından ilerleyeceğim. Çünkü benim T Y T kimyam bayağı iyi. Çoğu konuyu da hatırlıyorum yani. Ya karşıma soru çıksa yaparım yani. Mesela kaç soru var T Y T kimyada? yedi soru var. yedi sorunun en az beş altı tanesini yaparım. O yüzden bir daha dedim T Y T kimyayı dinlemeye gerek yok. O yüzden e, açayım şu e, genel tekrar kampını dinleyeyim sekiz saat. E, bugün ona da başlamayı düşünüyorum. Umarım tabii zaman yeterse. E, başka ne diyecektim ya? Mesela biyolojide de e, kamp kitabı aldım ama e, büyük ihtimal onu kullanmayıp genel tekrar kampı da yapabilirim. Ya bir daha T Y T biyolojiden şimdi e, kırk elli video izlemek istemiyorum. T Y T biyolojide de bayağı bir soruyu, bayağı bir konuyu hatırlıyorum ya, bilmiyorum. T Y T fizik ve al- almam lazımdı. T Y T fizikte çoğu konuyu hatırlamıyorum. Yani hatırlamıyorum dedim de yani. Mesela elektrik akımı sorusu çıksa yapamam denemede. Ne optik zaten yok, dalga yok. Yani üç konu yok zaten. Direkt o al kitabı yeniden başla. O yüzden ama kimya ve biyolojide genel tekrar ilerleyebilirim, bilmiyorum. Video çok uzun oldu ya. Kusura bakmayın, biraz e, detaylı video çekeyim dedim. Geçen videolar hep üç dakika dört dakika hemen sanki böyle hızlıca çekip atıyormuş gibi oldu. Ya kusura bakmayın, e, öyle oldu yani, bilmiyorum. Bu video biraz böyle olsun. E, görüşmek üzere, ben videoyu kapatayım. E, kendinize iyi bakın. Bay bay.